Sonunda geldi ya. Sonunda. Evet, hadi. Nasıl ya? Desteklemiyor mu? Nasıl ya? Nasıl? Aa! Aa!
Volkan için oyunların büyük bir önem taşıdığının farkındayız.
Artık hayatında bilgisayar yerine bilgisayarla yapabildiği gerçeklikleri sığdırmaya başlamış.
Volkan, niye bilgisayar yapmıyorsun abi? Photoshop'ta yapsana.
Bu durumu ilk başta bu kadar ciddiye almamıştık.
Aslında gerçek olmayan bir dünyaya doğru kaybolmaya başlamıştı.
Ne yapıyorsun Volkan? Oğlum kağıtta program mı yazılır? Bilgisayarını kullansana artık.
Abi bitireceğim, az kaldı. Yapacağım.
Bana Candy Crush'ta can atamıyor.
Hem üzülüyoruz hem de bir şeyler yapmamız gerektiğinin farkındayız.
Ya Volkan, müzik açsana.
Açayım. Tunay! Tunay! Hadi abi ya.
Volkan, bir internetten bakabilir misin? Dolapdere Vergi Dairesi neredeydi?
Ne interneti abi ya? Abi Kasımpaşa'daki kamu fonundan sonra iki hane ilerliyorsun.
Hane mi?
Lan! Lan!
Biz Battlefield'a Volkan'la beraber başladık. Son zamanlarda kill oranları düştü. Bunu da sisteminin kaldırmamasına bağlıyordu. Çok iyi hatırlıyorum. Kulaklıktan böyle hıçkırıklar, histerik hareketler, acayip sesler geldiği oluyordu.
En basitinden bir oyun oynamak yerine sokaktakilere saldırabiliyordu.
Ne yapıyorsun lan?
Geçmiş olsun. Yakını sizsiniz herhalde. Biraz geç kalmışız. Hastalık fazla ilerlemiş. Halk dilinde sistem yetmezliği dediğimiz bir hastalıkla mücadele ediyor şu anda. Ve maalesef fatal error dediğimiz kısma kadar yükselmiş. O yüzden çok güçlü bir tedavi uygulamamız gerekiyor. Sizden ricam bütün verdiğim reçeteyi harfiyen yerine getirmeniz. Bu Asus'un Rüya serisi dediğimiz bir sistemi yazıyor olacağım size reçete olarak. Bir Core i7 kullanmamız gerekiyor. 4960X olsun. 16 GB'lık bir bellek yazalım. Bakıyorum monitör olarak da bu kaybettiği bakış açısını tekrar geri kazandırmak için Asus'un 27 inç 3 boyutlu monitörünü muhakkak temin edelim. Ben detaylı olarak Rüya serisini reçeteledim şu anda.